Öncelikle selamlar dostlar. Bugün yine altımızda RKS rk125S var. Bugün şöyle bir turlayacağız. Birkaç gündür, hatta son bir haftadır hava çok soğuktu. Biliyorsunuz çoğu yere kar yağdı. Ben de bu güneşi fırsat bilip hemen çıktım. 20 dereceye yaklaşık bir sıcaklık var. Ben hazırım, motor hazır. Yakıtımız full. Kilometremiz 9900, 10.000'e yaklaştı neredeyse maalesef. İstemezdik bunun olmasını ama yapacak bir şey yok. Şöyle ufaktan bir gazlamış oluruz. Bir de bir konu üzerinde biraz durmak istiyorum. Belki bu video biraz kısa olabilir ama benim şikayet ettiğim konulardan biri servislerin durumu arkadaşlar. Mesela motorun bir parçasından şikayetçiyim. Abi işte yani bu parça bana böyle bir sıkıntı çıkartıyor. İşte şurasından burasından ses geliyor. Abi ne yapalım diyorum, götürüyorum bir servise. Servis diyor ki kardeşim bunda bir şey yok, hani normal. Şimdi değiştirme, sen daha bunu uzun kullanırsın. Tamam diyorum ama kullanımı etkiliyor. Gidiyorum başka servise, diyorum ki işte bana şu serviste böyle böyle dediler. Adam daha bakmadan diyor ki aa kardeşim evet değişmesi gerekiyor falan. Yani bakımda sen buna dikkat etmiyorsan kullanıcı nasıl dikkat etsin? Yani usta sensin, usta ben değilim. Şimdi böyle de marka kötüleniyor. Hani sırf RKS'de bu oluyor diye demiyorum. Belki başka markalarda da oluyordur ama RKS'de bu oluyor arkadaşlar maalesef. Mesela benim motosikletim 10.000'e yaklaştı. 100 kilometre kaldı sadece. Şimdi zincir dişli setinin ve zincirin full değişmesi lazım. Götürüyorum bölge distribütörüne, diyor ki kardeşim yani sen daha bunu kullanırsın, boş ver değiştirme diyor. Bak ikisi de telefonla oynuyor. Diyor ki kardeşim bunu değiştirme, kullanırsın daha gittiği yere kadar kullanırsın. Abi gitmiyor motor, gitmiyor yani. Daha nereye kadar götüreceksin? En sonunda başka bir servise gittim. Yine RKS servisi. Abi dedim böyle böyle motor çekmiyor. Yani bir bak bir zincire, dişliye falan. İşte kardeşim doğru diyorsun, bunun değişmesi lazım. Sipariş edelim falan. Sipariş ettik, 1200 TL zincir dişli seti. Gelmesini bekliyorum. Ya beni sinirlendiren olay bu aslında. İkisi de RKS servisi ama ya farklı farklı şeyler söylüyorlar. Şimdi arkadaşlar bu açıdan da bakmak lazım. Ben bu motosikletten sonra yine RKS markasına geçmeyi planlıyordum. Limuzine bak. Yine RKS'ye geçmeyi planlıyordum. 250'liğine. Yine aynı bu model 250S, bu 125S. Ama yani servisin böyle olduğunu artık gördüm. Bilmiyorum. Geçmeyi çok düşünemiyorum ya. Şimdi ağır bakım vesaire nasıl olacak çok merak ediyorum. Yine normal yağ değiştirecekler. Yağ filtresi değiştirecekler. Bu kadar mı? İnanın çok tahmin edemiyorum. Çok düşünmek de istemiyorum. Şu anda en sevdiğim virajlardan birine geldik. Ulan yatırsam mı ya? Ya lastiğe de çok güvenmiyorum. Fabrikasyon lastik ne de olsa.
Çıkışı sert biraz buranın ya. Bu video biraz şikayet ettim arkadaşlar ama maalesef <laughs> şikayet ettim, evet. Rahatsız olduğum bir konuydu. Siz de böyle saçma şeyler yaşıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sohbet edelim. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Allah'ım kafama çıkacak ya. Neyse, bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.